Yeni videodan herkese selamlar. Başka bir videoyla birlikteyiz. Uzun zaman oldu. Birleşik Devletler'de böyle karşılıklı bir video yapmayalı uzun bir zaman oldu. 2 yıllık koşullu Green Card'ı olanlar 10 yıllık Green Card'a nasıl çevirebilirler? Bu konu hakkında ufak bir video yapacağım. Öncelikle koşullu Green Card nedir? Ondan bahsedeyim sizlere, bilmeyen arkadaşlarımız için. Birleşik Devletlere 2 yıllık Green Card'la gelenler ve burada yaşamaya başlayanlar, koşullu Green Card CR1 vizesi alanlar, CR1 vizesiyle Birleşik Devletlere gelenler ve yaşayanlar. Yani CR1 vizesi de eş vizesi. Evliliği 2 yıldan daha az olanlara verilen vize ve Green Card. Eğer evliliğiniz 2 yılın altındaysa, süre anlamında 2 yılın altındaysa ve Birleşik Devletler'de yaşamak için başvuruda bulunduysanız ve vizenizi alıp Birleşik Devletler'de yaşamaya başladıysanız size 2 yıllık koşullu Green Card veriliyor. Bu koşulu kaldırmak için de bazı işlemler yapmanız gerekiyor. Bir dosya hazırlayıp göndermeniz gerekiyor USCIS'e. Şimdi ben geçtiğimiz günlerde USCIS'e bu dosyamı gönderdim. Hangi dosyayı, dosyanın içindeki hangi evrakları USCIS'e gönderdim? Size kısaca bunları anlatacağım. Öncelikle i-751 formu. i-751 formu önemli. Onu mutlaka doldurmanız gerekiyor ve altına da ıslak imzanızı atmanız gerekiyor. Siz ve eşiniz. i-751 formunun detaylarını başka bir videoda anlatacağım. Nasıl doldurulması gerekiyor, yapılmaması gereken yanlışlıklar nelerdir? i-751 formunu ben sizlere ayrı bir videoda anlatacağım. O yüzden i-751 formunu doldurdunuz. Eşiniz ve siz ıslak imzanızı attınız. Tabii ki ücret. Şimdi burada 680 dolarlık bir ücret var. 680 dolar nasıl söyleyeyim, biraz yüksek. Zaten biz bu evlilik sonrası Birleşik Devletler'de yaşamak için bu formları gönderdik ve bir ücret ödedik biliyorsunuz. Yani bu aşamadan geçen arkadaşlar biliyorlar. Bir de bu koşulu kaldırmak için 680 dolarlık bir ücret alıyorlar. Bu açıkçası yüksek bir rakam. Sonuçta biz sadece var olan Green Card'ımızı koşulunu kaldırıyoruz ve kalıcı oturum alıyoruz. Yani sadece bir Green Card'daki bu expire, yani son kullanma tarihi değişecek. İşte 10 yıllık bir Green Card'a dönüşecek. Ancak 680 dolar hakikaten yüksek bir rakam, onu söyleyeyim. Bu rakamı nasıl ödedik biz? Şöyle dedik, biz çek yazdık.
Kredi kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz. Ancak kredi kartı ödeme yapabilmeniz için USCIS'in sayfasında bir link var. Oraya kayıt yaptırmanız gerekiyor. Daha sonradan o kayıttan sonra işte kredi kartı bilgilerini, sizin bilgilerinizi girdikten sonra onlar uygun zamanda sizin kredi kartınızdan çekim yapıyorlar. Ancak ben çek yazdım 680 dolarlık ve bu çeki de o dosyanın içine koydum. Yani ne dedik? i-751 formu ve çek, yani ücret. Bundan sonra anlatacaklarım göndermeniz gereken o dosyanın içine kişisel olarak farklı kanıtlar gönderebilirsiniz. Ancak kanıtlardan en önemlisi bir kira kontratı. Yani eşinizle hala evli olduğunuzu ve evliliğinizin devam ettiğini ispat etmeniz gerekiyor. Ve bununla ilgili de en önemli kanıt tabii ki bir numarada kira kontratı. İşte hem eşinizin ismi yazacak hem sizin isminiz yazacak ve tabii ki geçerli kira kontratının tarihleri açıklamalı bir şekilde. Mesela bizim kira kontratımız yaklaşık 14 sayfaydı. Yani bütün ayrıntılarını ben fotokopi olarak ayarladım. Bu arada fotokopi demişken bütün evraklarınız tekrar ve tekrar fotokopi olacak. Yani orijinal hiçbir evrağı USCIS'e göndermeyeceksiniz. Aynı ilk aşamada o 2 yıllık green card alırken yaptığınız bütün işlemleri bu koşulu kaldırmak için de yapmanız gerekiyor ve fotokopi olarak göndermeniz gerekiyor. Asıl evrağı kesinlikle göndermeyin. Kira kontratını söyledim. Kira kontratından sonra kanıt, yani eşinizle evliliğinizin devam ettiğini gösterebilecek kanıtlara ihtiyacınız var. Örneğin bir araba almışsınızdır. Title'a, yani arabanın ruhsatına eşinizin adını da yazdırmış olabilirsiniz. Onu gönderebilirsiniz. Araba sigortasının altında eşinizi eklemiş olabilirsiniz. Hem sizin adınız hem de eşinizin adı yazıyorsa onu da gönderebilirsiniz fotokopi olarak. Hayat sigortanız varsa eşinizle birlikte onu gönderebilirsiniz. Saving account, yani tasarruf mevduatı bir hesabınız varsa eğer eşinizle birlikte bankada bulunan herhangi bir tasarruf mevduat hesabınız varsa bu da olabilir. Kredi kartı harcamalarınız veya eşinizle birlikte aynı kredi kartını kullanıyorsanız, ismi yazıyorsa eşinizin veya işte alt kredi kartı veriyorlar ya arkadaşlar, işte yardımcı kredi kartı mı diyorlardı, ne diyorlardı? Öyle bir kredi kartı kullanıyorsanız eğer ekstrelerde hem sizin adınız hem de eşinizin adı geçiyorsa onu da kullanabilirsiniz. Kira kontratı değil de örneğin ev almış olabilirsiniz. Mortgage ödemeniz vardır. Mortgage ödemeniz varsa eğer onun da ödemelerini gösteren o receiptleri, fişleri alabilirsiniz ve tabii ki hem eşinizin adı hem de sizin adınız olması gerekiyor. Onu da gönderebilirsiniz. Elektrik faturası, su faturası, cep telefonu faturası, internet faturası eğer hem eşinizin adına hem de sizin adınıza Açtırdıysanız eğer bunları da gönderebilirsiniz. İşte cep telefonu ödemeniz vardır. Birlikte bilgisayar almışsınızdır, onun taksiti vardır. Gibi kanıtların fotokopilerini çekip dosyanıza ekleyebilirsiniz. Çoğaltılabilir bu örnekler. Yani bu kişiden kişiye değişebilir. İşte yani ben başka bir evrak göndermek istiyorum diyen olabilir. O evrakları da ekleyebilirsiniz. Yeter ki eşinizin adı ve sizin adınız olsun. Üçüncü olarak da bazı fotoğraflar. Aynı ilk aşamada, yani 2 yıllık green card alma aşamasında eşinizle olan bazı fotoğrafları fotokopisini gönderebilirsiniz. Ben böyle bir dosya yaptım. İşte Instagram paylaşımlarımız, işte Facebook paylaşımlarımız, Chicago'da geçirdiğimiz bazı günler, işte doğum günüydü, şudur budur, Türkiye tatilimiz. Mesela Türkiye'ye gitmiştik, Kapadokya'ya gittik. Kapadokya tatillerimizin fotoğraflarını ben hepsini dosyamın içine fotokopi olarak da koydum. Bir de konuştukça aklıma geliyor. Mesela biz vergimizi, tax'imizi eş olarak verdik. Yani karı koca olarak verdik. Onun dokümanlarını da ben arkadaşlar hepsini indirdim. Yaklaşık bir 20-25 sayfalık bir vergi sayfaları vardı. Ödediğimiz vergi, vergi iadesi işte neyse. Onların da fotokopisini ben koydum. Bu da önemli. Yani verginizi bile birlikte verdiğinizi gösterirseniz eğer, beyan ederseniz eğer, bu da kanıt anlamında gerçekten önemli bir faktör olabilir. Birleşik Devletler'e geldiniz. Geldikten sonra ehliyet aldınız örneğin. İşte eşinizin ehliyet adresiyle sizin ehliyet adresiniz hala aynıysa onu da gönderebilirsiniz. Şimdi bu koşulu ne zaman kaldırmanız gerekiyor? Videonun başında söylemem gerekirdi. Ancak dediğim gibi videoda konuştukça bazı şeyler aklıma geliyor. O yüzden green kartınızın dolmasına, tarihinin dolmasına 90 gün kala başvuru yapmanız gerekiyor. Ancak ben 90 gün değil 60 gün, yani yaklaşık 50-58 gün kala bir başvuruda bulundum. Bunun nedeni de işte Türkiye tatiliydi, geldik, şu oldu bu oldu vesaire derken aslına bakarsanız aklımdan tamamen çıkmıştı. Ancak daha sonradan hatırladım ve bu başvuruyu bir an önce yapmam gerektiğini düşündüm ve hemen işte birkaç gün içerisinde bir dosya hazırladım ve UPS kargo ile de USCIS'e gönderdim. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var. Bu dosyayı USCIS'in herhangi bir adresine göndermeyeceksiniz. USCIS'in ana sayfasında I-751 formunu dolduran, yani koşullu Green Card'ı alıp koşulu kaldırmak isteyen kişilerin göndermesi gereken USCIS adresleri belirtilmiş. Yani ben işte Chicago'da yaşıyordum, Chicago'daki USCIS'e göndereyim. Los Angeles'ta yaşıyorum, Los Angeles'taki USCIS'e göndereyim gibi düşünmeyin. Orada bir liste var. Eklemeye çalışacağım videoya. USCIS'in i-751 formunu dolduran ve koşulu kaldırmak için başvuruda bulunanların hem i-751 formunu hem de diğer evrakları göndereceği adres USCIS tarafından belirtilmiş. Burada aşağıya doğru indiğimiz zaman sol tarafta eyaletleri görüyorsunuz. Sol taraftaki eyaletlerde yaşayanlar hemen karşısında bulunan USCIS adresine göndermesi gerekiyor. Eğer Birleşik Devletler'in posta servisini kullanacaksanız, USPS'i kullanacaksanız eğer buradaki adrese göndermeniz gerekiyor. Ancak özel bir kargo şirketiyle gönderecekseniz, burada bakın belirtilmiş FedEx, UPS ve DHL kullanacaksanız eğer aşağıdaki adrese göndermeniz gerekiyor. Bakın burada Illinois var 5. sırada. Ben de Illinois eyaletinde yaşadığım için ve UPS ile özel bir kargo şirketiyle gönderdiğim için bu alttaki adresi kullandım. Diğer eyaletlerde burada Kentucky var, Kansas var, Iowa var, Nebraska var, Oregon, işte Washington gibi burada bir sürü eyalet var. Bu eyaletlerde yaşıyorsanız karşısında bulunan USCIS adresine göndermeniz gerekiyor. Tabi burada tekrar USPS kullanıyorsanız bu üstteki adrese, FedEx, UPS ve DHL kullanıyorsanız bu alttaki adrese göndermeniz gerekiyor. Bu yüzden evraklarınızı göndermeden önce hangi eyalette yaşıyorsanız i-751 formunu ve diğer evraklarınızı dosyalayıp buradaki adrese, USCIS'in belirtmiş olduğu adrese gönderin. Orada listede belirtilmiş şu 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 eyaletlerde yaşayanlar şuradaki USCIS adresine göndermelidir diye bir açıklamalı yer. Bunu mutlaka okuyun. Yani USCIS adresi de önemli. Eğer USCIS'in genel işlemler için kullanılan ofislerine gönderirseniz zaman kaybedersiniz. Belki de dosyanız kaybolabilir. Bu yüzden bu çok önemli. Peki ben dosyamı gönderdim. Dosyamı gönderdikten arkadaşlar yaklaşık 10 gün sonra bana receipt number gönderdiler. Yani fiş numarası, fatura numarası gönderdiler. Bu önemli. Adresinizi değiştirdiyseniz başvurudan önce veya sonra mutlaka o i-751 formuna geçerli adresinizi yazmayı unutmayın. Çünkü bu receipt number sizin dosyanızı takip etmek için önemli bir numara, receipt number'ınız. Daha önceki videolarımda USCIS adres değişikliğini mutlaka yapın demiştim. Hatta bunun hapis cezası bile olduğundan bahsetmiştim. Biz adresimizi değiştirmiştik. O yüzden ben internete girdim. USCIS'in Resmi web sayfasından adresimi daha önceden değiştirmiştim. O adres değişikliğinin PDF formatındaki belgesinin de çıktısını aldım ve bu dosyaya ekledim. Bunlar önemli çünkü sizin bu konuları ne kadar takip ettiğinizi gösterir, ne kadar ciddi olduğunuzu gösterir. 3-5 defa adres değiştirirsiniz. Ondan sonra dersiniz ki ben bu adreste yaşıyorum. Siz peki neden daha önceden bildirmediniz gibi sorularla muhatap olabilirsiniz. Yani adres değiştirirseniz Birleşik Devletler'de Green Card sahibi olduğunuz sürece, vatandaşlığa geçmediğiniz sürece her adresinizi mutlaka online olarak bildirin. Bunları gönderdim. Dediğim gibi bir receipt number aldım. Receipt number'da işte fiş numarasıyla ben dosyamı takip edeceğim. Peki bundan sonra ne olacak? İki tane seçenek var. Bu iki seçenekten ilki bütün bu dosyalamaları yeterli bulup sadece bana bir tarih verecekler ve ben USCIS'in ofisine gideceğim. Orada parmak izi ve fotoğrafımı çekecekler ve daha sonra bu işlemlerden sonra adresime yeni green card'ımı gönderecekler. İkinci seçenek bu dosyanın yeterli olmadığını, daha fazla kanıta ihtiyaç duyduklarını belirterek fazla evrak isteyebilirler. Ekstra sizden evrak talep edebilirler. Evraklar da yeterli bulunmazsa eğer sizi eşinizle birlikte mülakata çağırabilirler. Şimdi bu iki seçenekten bir tanesi gerçekleşecek. O yüzden bu ne kadar sürer? Büyük ihtimalle siz de merak ediyorsunuz. Bir ayda sürebilir, 3 ayda sürebilir, 5 ayda sürebilir. Koşulu kaldırma işleminin açıkçası çok kesin bir tarihi yok. Ortalama 4-5 ay diyebiliriz. Hızlı ilerler işlemler. Bir ayda da alabilirsiniz sonucunuzu. Hemen işte sizi parmak izine davet ederler. İşte fotoğrafınızı çekerler. İşte kalan 15 günün sonunda da Green Card'ınızı adresinize postalayabilirler de. Veya o kadar çok incelerler. Sizin bütün geçmişinize 2 yıldır herhangi bir suça veya başka bir şeye karışıp karışmadığınızı inceleyebilirler. Evliliğinizin gerçek olup olmadığını bütün detaylarıyla incelemek isteyebilirler. O yüzden bu süreç uzayabilir de. Ancak dediğim gibi 4-5 aylık bir süreç. Şimdi ben de işte receipt number'ından takip ediyorum. O receipt number'da arkadaşlar fatura numarası da sizden bu 680 doların çekildiğini gösteren bir belge. Yani ödemeniz yapıldı, artık dosyanız kontrol aşamasında gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi ben bundan sonra artık ikinci bir Mektup bekleyeceğim USCIS'ten. Parmak izi ve fotoğraf için. Daha sonra da herhangi bir mülakata gerek kalmadan umarım bana Green Card'ımı yaşadığım adrese gönderirler. Eğer yeterli bulunmazsa dediğim gibi USCIS bir tarih verecek. Diyecekler ki işte şu şu tarihte eşinizle birlikte mülakata girmek zorundasınız. O zaman eşimle birlikte mülakata katılmak zorunda kalacağız. Umarım bunlara gerek kalmaz. Dediğim gibi unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Ancak kısaca benim hazırladığım dosya bu şekilde. Bu koşulun kaldırılması gerekiyor Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamaya devam etmek için. Tabii ki şöyle de bir durum var. Mesela evliliğiniz 1,5 yıldır. İlk başvuru yaptığınızda, Türkiye'deyken başvuru yaptığınızda evliliğiniz yaklaşık olarak 1,5 yıldır devam ediyordur. İşlemler USCIS National Visa Center, işte Ulusal Vize Merkezi'ndeki aşamalar devam ederken evliliğiniz 2 yılı veya daha fazlasını süreyi aştıysa eğer National Visa Center CR1 vizenizi IR1 olarak, yani IR1 olarak da değiştirebiliyor. Bunu da ekleyeyim size. Mesela yani işte 1,5 yıl olmuştur evliliğiniz ancak işlemler çok uzun sürmüştür ve evliliğiniz 2 yılı geçmiştir. Ulusal Vize Merkezi de der ki bu kişilerin evliliği 2 yılı aştığı için CR1 yerine IR1 vizesi veriliyor ve size 10 yıllık green card veriliyor. Ancak işte dediğim gibi evliliğiniz 2 yıldan azsa genelde CR1 vizesi veriliyor arkadaşlar. Fotoğraf göndermiyorsunuz. Yani bir biyometrik fotoğrafınızı göndermiyorsunuz. Çünkü bunu USCIS kendisi yapıyor. Dediğim gibi parmak izi ve fotoğrafınızı almak için bir randevu tarihi veriliyor. Ancak eşinizle olan fotoğrafları dilediğiniz kadar gönderebilirsiniz. Herhangi kanıt olarak gönderebileceğiniz ne varsa, hem sizin isminiz hem de eşinizin ismi yazıyorsa, işte uçak biletleri olabilir. Ne bileyim işte başka eyaletlere gitmişsinizdir. Orada tatiller yapmışsınızdır. Onların eğer faturalarında isimleriniz yazıyorsa bunları da biriktirip dosyanıza ekleyebilirsiniz. Anlatabileceklerim bu kadar. Önemli olan burada i-751 formu ki bu formu ben size başka bir videoda, bir sonraki videoda da ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ben nasıl doldurdum, neler yapılması gerekiyor. Ayrı 751 formu yapacağım zaten. Kanıtları da birlikte koyuyorsunuz. Ücret ödemenizi de dosyanızın içine gönderiyorsunuz. USCIS'in adresine gönderiyorsunuz. Dediğim gibi adres önemli. Bunu da hatırlattığımıza göre başka videolarda görüşürüz. Bu yolda dosya hazırlayan arkadaşlara da bol şans diliyorum. Artık bir sonraki aşamayı da ayrı bir videoda anlatacağım. İşte parmak izi randevusu verilir. Ondan sonra oraya gitmem gerekirse, işte mülakata katılmamız gerekiyorsa onu da söylerim ya da eğer green card'ımı adresime gönderdilerse bu konu hakkında da ayrı bir video yapacağım, paylaşacağım. Başka videolarda görüşürüz umarım arkadaşlar. Hoşça kalın.